Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve Berkan'la birlikte ne yapacağız? Gördüğünüz gibi Brawl Stars oynayacağız. Evet Berkan, iyi misin?
Niye kötü olayım? Tabii ki de iyiyim.
Evet, hazır ver. Bir dakika ben Aa, ücretsiz aldım.
Ha.
Tamam.
Edgar evet. Aldı.
Edgar'ı seçeyim bu sefer bari. Evet. Hesaplaşmaya giriyoruz. Değil mi? Evet.
<laughs> Evet ama ben başka bir karakter seçeyim.
Ha, evet. Ya Poco biraz şey. Heh. Evet. Şimdi. Brawl Stars'ı bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
Ama yani bilmeyenler varsa eğer şey yaparız yani. Videoyu izleyin, öğrenin. Ha, unutmadan da söyleyeyim, öğretmenim Armağan öğretmenime çok teşekkür ederim. Niye? Yani benim YouTube kanalımı takip ettiği için. Öyle. Ya. Ah, ah. Evet yani öyle. Ya ben adam peşime takıldı. Berkan gel, dur şurada doğu bari. Heh.
Tamam oğlum.
Evet.
Ya bu adamlar da çok şey zorlayıcı.
Evet ama bunun da şeyi çok kısa. Mesafesi.
E tabii. Yani uzun olsa zaten hile olurdu o kadar.
Yani.
Güçlü yani karakter iyi.
Ama güzel, güçlü ya, evet.
Ya adam zıpladı diye öldüm. Yok zıplama sen.
Evet, şimdi zıplamayayım. Adamlar orada bir dövüşsün. Ölsünler. Alsınlar. Gelsinler. Öyle olsun.
O kolay oldu.
Hesaplaşma. Biraz kolay oldu.
Tamam ikinciyiz tamam.
İkinciyiz.
Yanlarda durmasak daha iyi olurdu.
Evet. Kanka ya çok dalmasaydın işine ya.
E dalmasam ne olacak, öleceğiz yine. Zaten 10 yüklüler.
Ya abi işte öyle yapma. Ne,
E başka ne yapayım, zaten öleceğiz.
belki kazanacaktık.
Aynen.
Her neyse tamam. Arkadaşlar. Evet hazır verdi. Dur ben. Ya bu şimdilik şey iyi ya. <laughs> Ama Berkan. Tamam ben başka... Ha, tamam sen başka seçtin. Ben başka seçeyim diyecektim de. Ya arkadaşlar ben bir tane video yapmıştım. O videoda tam videonun sonunda karakter çıktı ama işte o video yüklenmemiş, yüklenemedi, arıza oldu. Ondan dolayı bir daha çekiyoruz.
Evet, yoksa Carl çıktı. Carl çıktı arkadaşlar.
Karıl evet. Aa, ben adama niye o kadar gittim ya? Kanka bence sen şimdi uzaklaş ya. Direkt arkana bakmadan. Tamam. Tamam. Aa, tam da ateşlerin yerinde doğdum ha. Ben şöyle bir atlayayım.
<laughs> Öldüm yine. Bence oraya atlamasaydın, direkt kaçsaydın oradan.
Evet o da mantıklı ama.
Gerek yoktu.
Tamam dur burada. Heh. Evet.
Tamam, bu Barley'i öldüremedim.
Kanka uzaklaş oradan, uzaklaş.
Bir şey olmaz şu an. Çok olmaz, Jackie gitti.
İnşallah. Ama gerçi Allah. İşte şimdi biraz
Ya tamam, bir şey olmaz şu an.
tamam. Allah tam da yerimde adam doğdu ha. Allah. Ah.
Sıkıştık çok kötü.
Ya oradan gidebiliyorsan git. Oh. Tamam iyi gittin ha. Tamam adamlar tamam atmasaydın adamlar seni öldü sandı. Sanmıştı. Ha. İyi bir yerde durdun ama. Tamam.
Tamam, ikinci olduk, iyi.
İkinci olduk iyi tamam. İyi. İkinci olmak da bir başarı. Ama tabii birinci olsak daha iyi olurdu yani. Neden olmasın? Evet.
Yine sert karakterler seçelim.
Olmadı. Ya bu şimdi ben bundan gideyim. Şeyi alacağım ben. Neydi bunun adı?
Tamam, o zaman ben bunu alayım. Bunu ben 10 rütbe yapmaya çalışıyorum.
Karıl. Evet. Ha, tamam. O zaman sen onu al. İpucu. Evet. Tüm takımlar Brawl. Brawl yazdı. Biraz geç okuduğum için. Yani tam yazdığında okusam iyi olurdu ama her neyse ya. Tamam kanka o şeyler şimdilik bende kalsın. Sandıklar diyeceğim de.
Tamam, o çalılıktan çıkanı ben alırım da gelmiyorlar.
Yok yok ben orada durmayayım. Ölürsek şimdi ikimiz ölürüz.
Tamam, çok güzel oldu, aldım.
Aynen.
<laughs> Bak adam geliyor. Tamam mı? Heh, al bu kadar.
Aha yine adam geldi.
Tamam harika.
Bedava kazanıyoruz burada.
Cidden ha, bedava Allah. Şimdi bu adam sıkıntı.
Bu adam sinirlendi biz aldık diye.
Ya hem öyle hem de adam biraz sıkıntı yani.
Bilmem sıkıntı galiba. Ben hiç anlamadım.
Ama adam öldü <laughs> ya daha demin. Arkadaşlar bu arada bizim hesaba katılmak, yani bizim takımımız var. Takıma katılmak istiyorsanız adı Roblox ama bir sürü Roblox var. Bir de Can Dostlar yazıyor ama bazılarında da Can Dostlar yazıyor. Yani bulmanız.
Ya bizimki sadece davetle ve içinde Berkan Time var.
Evet.
Başka Bartu falan var. Bir de Vendetta yani CEYHUN.
Vendetta evet.
Evet işte o olunca işte odur yani bizim.
Ben Vendetta'yı... Evet. Vendetta ismi güzel ya. Ama
Şu an 5000'e yakınız kupa.
evet kupa olarak öyle.
Yani siz sonradan izlemiş olabilirsiniz.
Ha evet.
Ondan ismimizi de söyleyelim.
Yani.
Yani kupa kasacağımız için ondan.
Allah. Aa.
Hop gel bakalım.
Tamam kanka. Ölmeseydin ya. Her neyse. Üçüncü olduk yine iyi.
Adam hızlı çıktı.
En azından kupa arttı. Tamam ben bu karakterle şimdilik dururum ya böyle. Ya şimdi yani tüm takımlar birbirine karşı yazıyordu. Değil mi? Muhtemelen öyle yazıyordu. Şimdi aynen. Valla bedava adamları aldık geçen tur. Ben ortalara bir gideceğim diyeceğim de şu şey bombacı sıkıntı. Şurada mıdır? Yok değilmiş. Bir an
Bombacı öldü. Mortis öldürdü galiba. Yok ölmemiş.
ölmemiş.
O başkasıymış.
Ya.
Gel bakalım buraya. Nereye?
Allah ya ben gitmek istiyorum gidemedim daha demin.
Ha Shelly AFK değilmiş.
Bu madenciydi değil mi?
Tamam daha yeni oynuyor.
Benim karakter.
Daha yeni oynuyor. Ha?
Benim karakter madenciydi.
Evet Dynamike'da madenci.
Dynamike aynen. Dynamike.
Dynamike.
Allah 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 Allah.
Yok buradan burası sıkıntı.
Yok burası sıkıntı. Ben direkt kaçacağım.
Sen vurma kaç.
Heh şurada yok oradan
Vurmana gerek yok. Oradan kaçma sen. Tamam oradan kaç.
kaçayım.
Tamam onlar yetişene kadar ben de varım.
Adamlar kötü bir taktik yaptı. Ve ben de iyi değil. Taktik iyi değil vallahi.
Tamam benim kaçacak zamanım oldu. Kaçtım.
Tamam iyi harika tamam.
Ama adam girecek şimdi. Abi ben onu gizliden öldürebilir miyim diyorum ama yok. Şimdi
Ya kanka şimdilik sen orada gizlen ya.
tamam. Kesin buraya girdiğimi anlayacaklar. Ben buradan çıkayım.
Evet çık.
Oo, yanından geçtin adamların.
Evet, gördü beni, gördü. <laughs> Adam korktu, hemen çekildi ama korkmaz ki.
Korkmaz abi. O refleks olarak şimdi şey yap. Tam özel gücümü kullanacaktım ha.
Hop.
Oo.
<laughs> Abi hep kaçıyoruz.
Abi harikaymış. Dediğim harika yani.
Sen de inşallah doğarsın diyeceğim ama galiba olmayacak, galiba olacak.
Aa, oldu.
<laughs> Abi bu adamlar oynamayı çok bilmiyor ya.
Aa, ya be.
Bari hacker ölseydi.
Evet, bari hacker ölseydi. Ama ikinci sıra iyi, yine iyi. Ha,
Ya bu sefer sen Bull seç, ben de Rosa seçeyim.
evet.
En iyisi.
Evet, en iyisi o. Dur şuradan bir kutu mu? İnşallah karakter çıkar.
Bence daha yeni çıktığı için olmaz.
Yok, daha yeni çıktığı için çıkmaz, evet. Tamam, bunlar çıktı. Ben şu Shelly'yi güçlendireyim. Ben Bull'u seçeyim değil mi? Bull'da ben iyiyim. Hazır verdim.
Evet evet.
Bu arada bir tane daha tur yapalım. Sonra da videoyu bitirelim. Çünkü uzun oldu.
Evet.
Zaten burada birinci olursak iyi olur yani.
Evet.
Ya da son turda. Tamam.
Ya ortaya girdiğimiz için sıkıntı yok. Ortaya girerseniz kazanırsınız arkadaşlar.
Evet kanka sen
Ama tabii sert karakter seçin.
yani bu arada kanka sen
Gel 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 buraya gel. Burada adam var.
tamam, aynen gördüm.
Şu kutuyu alacağız.
Şurada sıkıştırdık.
Tamam, ben kendim alamazdım çünkü. Böyle bile zor aldık.
Evet.
Tamam.
Aynen.
Yanlara gitmeyelim biz.
Yanlara gitmeyelim.
Ortayı koruyalım.
Ortalarda. Ha bak adam mesela orayı kontrol etti.
Koruyalım.
Yok, girdi. Ama var. Allah. Kanka ben biraz uzaklaşacağım. Çünkü canım az.
Tamam, ben şu kutuyu alıp geliyorum. Sen orada bekle.
Evet, sen o kutuyu ben aynen.
Sen orada bekle.
Ben şimdi burada bekliyorum. Hemen karşımıza çıkabilir diye böyle tedirginli. Ha, bu arada arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz.
Karşıma çıktı. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Yok, orada kalma sen. Direkt kaç, hiç durma. Şu Bull'u öldür. AFK Bull'u öldür.
Ya onu öldürmeyeyim diyeceğim.
Ya öldür bence, daha kolay.
İyi tamam.
Tamam, ben birlikte öldürelim.
Ya. Tamam iyi. Ben son adamlarda özel gücümü deneyeceğim.
Burada burada.
Burada mı?
Evet burada.
Ah be.
İyice bol bol kalkan yaptım. Oha, ölmüyorum valla.
Oh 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 oh.
8'lik şeye ölmüyordum ama öldüm.
Kanka.
Abi ya, Rosa'yı öldürsek bitiyordu bu iş.
Evet ama.
Neyse.
Ya bak özel gücümü kullandım ama orada ya.
Yapacak bir şey yok.
Neyse. Şimdi istersen videoyu bitirelim Berkan.
Bundan sonraki tur değil miydi?
Tamam, bundan sonraki tur yapalım. Ben de şu şeyle kapışayım, Jesse. Onunla kapışırım yani. Jesse nerede? Ha, burada. Tamam. Hazır ver. Berkan. Ha.
Tamam.
Aynen. Şimdi bu da son turumuz olacak arkadaşlar. Bunu like ve yorum atarak beğendiğinizi anlarız biz. Ya sadece yorum da atabilirsiniz, fark etmez ama.
Sen oradakini al, ben buradakini alayım.
Evet. Arkadaşlar ondan yani bunu seriye getirmemi istiyorsanız, seriye getirmemizi istiyorsanız yani like atın ya da abone olun ya da yorum yazın ya da üçünü de yaparsınız ya da ikisini ya da birini ya da hiç yapmazsınız, her neyse.
Evet, çocuk olanlar yapmaz.
Yani evet.
Yani en çoğu öyle.
Yani evet, en çoğu öyle oluyor. Yok, ben oraya gelmeyeyim.
Çok kötü bir savaş var.
Evet. Ondan dedim zaten gelmeyeyim diye. Şurada bekleyeyim ya. Berkan'ın gelmesine 5, 4, 3, 2, 1, 0 geldi.
Ben birazcık dalıyorum ki adamların canı azalsın diye birbirine savaşsınlar.
Evet. Dur bir dakika. Burada olabilir. Yavaş ilerliyorum. Hesaplaşma. Yine her zamanki gibi iki adam kaldı.
Buradan gelecekler. Buradan.
Dur. Sen orayı kolla, ben de burayı. Buradan gelenler var.
Bence ayrılmayalım.
Buradan gelenler var.
Tamam, bu adam tehlikeli.
O evet. Roketçi biraz tehlikeli. Tam şu uçtayım. Kanka kendimi feda... Aa, çok kötü. Kanka karışmasaydın onlara be.
Abi karışmayıp ne yapacağım zaten iki kişiler.
E yani. Kaçsan diyecektim de.
Kaç işte bir şey olmaz kaçsam.
Neyse evet. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.